Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kendimi alkışlıyorum. Biz bir tatildeyiz. Bundan önce Kıbrıs'taydık. Böyle güzelce bronzlaştık. Güzel oldu. Şimdi de YouTube etkinliğinde Sapanca'dayız. İlk önce odamı göstermeden önce size odamın manzarasını göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu doğa, şu yeşillik? Bir saniye durun. Şunun sesi çıkmasa yeşilliklerde böyle kuş sesleri, şey sesleri aşırı derecede güzel. Şimdi ben böyle geri geri gidiyorum ki güneş ışığı tersten vurmasın, beni kötü göstermesin diye. İlk önce size kombinimi göstereyim. Burada çok kombin videoları gelecek. Bakar mısınız? Şu elbise giydim, spor. Ondan sonra spor ayakkabı giydim. Ondan sonra oda turuna başlayabiliriz. Burada çantam var şöyle. Burada bir koltuğumuz. Burası böyle bir yer. Şurada takılarım standı. Bu işte yemek yemek istersek. İncir falan severim bu arada. Meyveleri de severim. Burası kahve köşemiz. Ondan sonra markalardan çok güzel PR paketleri, en çok merak ettiklerim. Philips, Mercedes. Bunları da çok merak ediyorum çünkü bunlar da bakım ürünleri. Bunları sizlerle denemek istiyorum. Bu kutuyu zaten bitiririm. Bunları da eve gidene kadar yiyemem. Evde <laughs> kendim yaparım. Ondan sonra dönüyorum böyle. Şöyle tek kişilik iki tane yatağımız var. Sonra buraya geliyoruz. Burada elbise dolabımız. Ki ben dolabımı odaya girer girmez yerleştirdim her şeyle. Burada da ayakkabılar. Böyle. Burada da boy aynası var. Şimdi banyoya giriyoruz. Burada normal tuvalet. Burası da duş. Oraları açmayacağım. Şöyle de makyaj aynası. Burada makyaj videosu çekerim diye düşünüyorum bir tane. Buraya da bakım ürünlerimi falan yerleştirdim. Makyajlarımı açmadım daha. Saç ürünlerim falan burada, vücut yağlarım. Ondan sonra normal odaya tekrar geçiş yapıyoruz. Şimdi masaja gideceğiz. Masaja <laughs> sizi götüreceğim. Ben şeydeyken masaj yaptırdım. Kıbrıs'tayken ve ilk defa hayatımda bir masaja girdim. Biliyorsunuz benim belimde fıtık var. Bazen söylüyorum sizlere. Çok iyi geldi. Efsane bir şey ya. Bu kadar güzel ve rahatlatıcı bir şey olamaz. Masaj için heyecanlıyım. Birazdan hazırlanacağım ve masajda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik masaja. Şimdi ben kombinimi göstereceğim size. Böyle iniyoruz. Bu ikinci masaj deneyimim ama çok güzel olacağına eminim. Biraz otelin dekorasyonunu size göstereceğim. Bakın böyle bir ışıklandırma, şöyle bir şey. Ben de eve böyle bir şey yapmak isterdim ama bizim böyle bir merdivenimiz yok evde. Ondan sonra buradan nereye gidiliyor? Burası masaj odaları, burası spa alanları, burası hamam. Şimdi Emre'ye şaka yapacağım, bekleyin. Sen giremezsin aşkım. Sen giremiyorsun.
Neden?
Çünkü kadın yapıyor.
Ne alaka?
Kadın yapıyor, giremez.
Yobaz mısın?
Erkek yapsa ben girebilecek miyim?
Hayır.
<laughs> O zaman kadın yaptığı için sen giremiyorsun. Neyse, masajda görüşürüz arkadaşlar. Bu etkinliğe hemen otele girdiğimiz zaman başladık. Bu arada biz otele saat 4.30'da girdik. Saat şu an 5. Ondan sonra odaya geçeceğiz. Yemek için hazırlanacağız. Akşam yemeğinde görüşeceğiz. Ama ben seni döve döve yumuşatacağım, merak etme.
Sırtlarım sapsarı sapsarı.
Tamam mı? Masajda görüşürüz. Şu an odaya doğru gidiyoruz. Burası 1 numaralı oda. Çok merak ediyorum odayı. Masajı ben çok sevdiğim için çok güzel oldu. Teşekkür ederim. 9 numaralı odaya girdik.
Aynı odada mı?
<gasps> Odalarımız böyle çok tatlı. Masaja gidiyorum. Masajdan sonra görüşürüz diyorum.
Alo. Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Evet arkadaşlar, ben masajdan çıktım.
İlk masaj, ayak bileği, topuk, baldır.
Ama Emre daha masajda. Çünkü ben yüz masajıyla saç masajı yaptırmadım. Akşam yemeğe gideceğimizden saçım yağlanacak ve biraz da yağlandı. Şu an onu bekliyorum. Ondan sonra çıkacağız. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Ama sizinle hazırlanamadım çünkü Ozma'yı koyacak bir yer bulamadım.
Aynen aynen.
Bir de artı olarak Emre, ben telefonumu almadım herhalde. Bakayım, evet almamışım. Kız sakarlığı denince de bu. Evet, telefonumu aldım. Ben kombinimi yaptım. Kızların yanında size kombinimi göstereceğim. Çünkü onlara Ozma'yı tutturacağım. Emre'nin de kombini gösterelim. Bakın böyle bir kombin. Neyse işte ben de ona göre sarı giyindim. Fazla cıvıl cıvıl kaldım yanında. Şimdi kızların yanına çıkıyorum.
Gel buradan.
Oradan değil.
Ha, aynen burası.
<laughs> Oradan spa'ya iniyoruz canım. Az önce masaja gittik ya. O kadar uzun bir koridor var ki. Git git bitmiyor yani. Bunu nasıl gideceğim? 2 saat boyunca çok merak ediyorum. Evet, kızların yanına geldim.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Buyurun, buyurun.
Oo Fatma Hanım.
Kanka Emre aşağı indi erkeklerin yanına.
Aa.
Ah.
Gel gelir.
Yukarı geliyor. Ne yapıyorsun canım?
Kız bu ne güzellik Fatma.
Kombinimi çeksene, kombinimi çekemedim. Sağ ol aşkım, o senin güzelliğin.
Slay.
Bir beni çek.
Çek bebek çek.
Çek bebek stilimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan.
Oradan çek. Ya.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Oha, bu ne?
İnanılmaz. Ne olmuş ki?
Siz kaç günlüğüne geldiniz?
Hayatım iki kızız biz burada. Senin gibi tek kız değiliz odada yani.
Kanka ben de tek kızım da yani.
Yani.
4 benim, 4 Feride'nin.
Değil mi hayatım?
Yani ne var ki?
Ben de 2 tane var.
Kız şu güzelliğimizi bir çek.
Bayağı güzel olmuş.
Ay yaz gelince kızlar. Ne güzel olmuşuz.
Bayağı güzel olmuşuz. Neyse kapatın, ben sizden bir şey isteyeceğim. <laughs> Evet, biz şu an neredeyiz?
Yemek yeme yerine gidiyoruz.
Neyin içindeyiz?
Bagi bagi.
Buggy.
Bagi bagi.
Evet arkadaşlar, manzarayı göstereyim şimdi size. Bakın şöyle bir manzara. Bunlar da ikisi işte böyle takılıyor. Bunlar da ayrı bir manzara. Evet, yemekte görüşmek üzere. Sofrayı size çekeceğim. Hızlandıracağım oraları. Biz yemek alanına geldik arkadaşlar. Ben fotoğraf çekildim. Şimdi Sıla ile Feride çekiliyor. Ve bugün Philips'in düzenlediği bir yemekteyiz. Yemeği çok merak ediyorum. Genelde böyle etkinliklerin yemekleri çok değişik ve güzel oluyor. Bakalım bugün neler yiyeceğiz. Zaten yemeklerimi size <laughs> göstereceğim ne yediğimi. Ben bazen bazı konularda kıllık yapıp her şeyi yemeyebiliyorum. Ama bakalım bugünün yemeğini 10 üzerinden gece sonunda puanlayacağız beraber. Ona göre diyeceğim ki bugünün yemeği 10 üzerinden 7. 2 gün boyunca buradayız. 2 gün boyunca beraberiz.
Çekemedin ya.
Bana bak.
Ve incelmiyor koy seni yola.
Kayıttaydı. <laughs> Bak. Senin yolarımı da koyacağım.
Sıla öyle bir şey yapmaz.
Benim arkadaşım.
Bizi görenler deli diyecek. Müziğin sesini duymayanlar deli zannedecek bizi.
Ölecekler. Aynen, burada müzik var ama.
Evet arkadaşlar, ben tuvalete şey için gelmek istedim.
Bak kamerayı o kadar yanlış tutuyorum ki. <laughs> Döndük mesela ama kamera hala orada.
Bak şunu tut. Kanka şunu gevşetmeniz için geldim. Gerçekten. Baksana izine.
Bunun için mi geldik?
Evet.
Arkadaşlar gelene kadar yağmur yağıyordu ve üşüdüm ve şu an tuvaletim
Oo. Bak sus.
Bir şey diyeceğim.
geldi.
Bak sus. Yağmur sesi.
Ne diyorsun ya?
Sen yap.
Evet öyle. <laughs>
Çok dar. Şimdi canını acıtacağım ondan.
Oo, çok soğuk hele. Kanka.
Oraya yani düğüm yapmışsın.
Kanka bakar mısın izine?
Gemici düğümü atmış ya mübarek.
Tamam biraz çek.
Şu an.
Aynen. Şu an okey. Ay dünya varmış kız.
Baştan niye yapmadık hayatım?
Çek kafanı. Kanka yapamadım.
Çek kafanı. Canım karakterin yere düşmüş.
Onu alıver oradan.
Lütfen insan taklidi yapma.
Hiç yakışmıyor sana.
Hiç yakışmıyor sana.
Gerisini bilmiyorum.
Egonu öyle bir beslemişsin ki.
Evet oldu.
Oldu.
Abi biz çıtı pıtı güzel ol, yaz geldi diye dışarıda yağmur yağıyor.
Dur döndüreyim. Sus, çaktırma.
Kanka onu ben döndürmeye hiç başım.
Çaktırma.
Hiç yağmur yağmıyormuş gibi.
Ne oluyor lan?
<laughs> Merhaba, ben videoya mı denk geldim?
Merhaba.
Evet.
Evet.
Oldu o zaman.
Teşekkürler.
Tamam çekin bir.
Tabii tabii.
Bunun tuvaleti gelmiş bak.
Ha, senin tuvaletin mi var?
Ama bir gelin.
Ama bir girelim o zaman.
Come on, come on, come on.
Come on, let's go.
Oo. Tek kişilik.
Hayatım buyur. Sensin bu kanalın sahibi.
Kanka benim kanal ortak kanal.
Feride sen tuvaletini yap, biz sana bakmıyoruz.
<laughs> Sen burada işeyebilirsin.
Sen otur, biz sana bakmıyoruz. Çıkmıyoruz.
Çıkmıyoruz. Evet şu an çıkmıyorum. Kızlar samimiyeti ilerlettikten sonra.
Sen yap, biz vlog çekeceğiz burada.
Evet.
Bak.
Kanka bak benim maskaramı gördün mü?
Tuvaletim geldi.
Güzel duruyor.
Bak <laughs> tövbe yarabbim, güzel. Güzel bu arada da akmış.
Bak ama benimkilere.
Aynen bu kız. <laughs> Bunu koyarım.
Evet, her vlogda kirpiklerimi gösterme.
Feride gel. Tamam hadi sen işe bizi. Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar. Dönüyoruz. Şakası yapmayacağım. Emre ile şu an eczane aramaya gidiyoruz. Neden? Neden biliyor musunuz? Çünkü dün bir anda tırnağım kırıldı ve nasıl kırıldı? Tam böyle buradan sınırdan kırıldı ya. Çok canım acıdı. Gece de geç olduğundan çıkamadık. Şu an eczaneye gideceğiz. Bir de ben makyaj temizleme suyu falan almayı unutmuşum yanıma. Onları falan da alacağım. Biz güne erken başladık. Ondan sonra kahvaltıya geçeceğiz. Açık bir yer bulabilirsem ben bir şeyler bakacağım. O zaman kahvaltıda görüşürüz diyorum. Geldik, biz problemimizi hallettik arkadaşlar. Kahvaltıya geçiyoruz. Günaydın. Evet, açık büfeye gideceğiz. Emre'nin ben kendini tutabileceğini düşünmüyorum açık büfede. Şu gözlere bak.
Ben yerim yani, hiç umurumda değil, nefes terapisiymiş falan, yürüyüşmüş.
O kim? <laughs> Her şeyi yiyecek. Adım kadar eminim yani. Evet, biz kahvaltımızı alalım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Yarım saatimiz var. Arkadaşlar biz bugün geç kalacağız. <laughs> Kombinimi yaptım, değiştirdim. Emre zaten sabahtan aynı kombinleydi.
Tırnağımı hallettik zaten. Sonra kahvaltı. Ben size kahvaltıda bir şey çekmeyi unuttum çünkü kahvaltıyı alelacele yapmamız gerekti. Şu anda geç kalıyoruz. Nefes terapisine ben başladım bile. Bir de koşuya geçeceğiz. Aşağıda kızların yanında görüşürüz. Biz bugün ıslanıyoruz. Bugün okula da geç kaldık.
Kombinimi çek, beni çek, çek, çek.
Oğlum seni çekmeye gerek yok ya. Sen şimdi zaten bunu story atacaksın. <laughs> Abi saçlarımı yapamadım ben.
Ben yaptım da ben neye yapamadım? Makyajımı yapamadım.
Cidden aktı mı şu an hala akık mı?
<laughs> Yaptım, düzelttim canım.
Ha canım tamam o kadar iyi.
Sildim ama bütün cildimi baştan sona yaptım.
Yani benim şu an normal bence. Arkadaşlar birazcık maceralı bir yerden geçiyoruz. Doğru yolu sonunda bulduk. Şurada nefes terapisimizi yapacağız <laughs> bugün. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum. Bakalım nasıl olacak. Herkes iyi yerlere geçmiş ya. Arkaya kaldık ya. Emre bu aktiviteyi çok seviyorsun değil mi sen? Her zaman geldi aktivite.
Kusura bakmayın hocam, içim geçmiş, kusuruma bakmayın.
Mert zaten <laughs> burun bandı takıyoruz. Kombin tamam, kapatıyorum artık arkadaşlar. Görüşürüz. Matcha içemiyorum. Son set. Son set. Evet arkadaşlar.
Az önce yaptığın şeyi anlatsana.
Hayır onu anlatmayacağım. Yürüyüşe gidiyoruz. <laughs> Yürüyoruz.
Yürüyoruz, yürüyoruz.
Yürüyoruz ama varamıyoruz. Neyse. Bal yiyeceğiz. Güneş kremi veriyorlar.
Evet.
Feride abla diyor. <laughs> Efendim. Ne varmış? Çek hadi. Heh. Kameram çok şey de. Çok teşekkürler. Ben de şapka istiyorum.
Ben arayayım.
Bana şapka ver Emre. Ben de şapka.
Vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye bağırır. Yerlerde çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yerlerde çiçekler.
Neyse ben kombinimi çektim. Bir sonraki kombinimde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu an günün son etkinliğindeyiz. Philips'e saçımızı yaptırmaya gideceğiz. Ama biz hepimiz saçımızı yapışık topladık. <laughs> Aynen saçımızı yıkayıp yani silk bandları halledip ondan sonra saçımızı yaptırmaya geçeceğiz.
Sanırım banlandık.
Pantolonumun ağzına sıç. Şimdi biz bu kadının önünden koşturarak geçersek çok rezil oluruz.
Araba sürdün mü abla?
Evet.
Bir şey olmaz. Çektin mi?
Ya kadın ne kadar yiyecekti bilmiyorum. Oh, koş. Ay yemin ederim Gumball'ın kafası ayrı oynuyor.
Nesi?
Şey kamera.
Ha, kamera.
<laughs> Arkadaşlar diğer otelde kuaför vardı. Neden direkt yıkatmadık?
Nerede vardı?
Diğer otelde.
Ya sen bunu şimdi mi söylüyorsun?
Kanka önüme geçtiler. Anlatamadım size. Sadece saçımızı yakacaktık. Düğün var burada.
Bak kız. Roman havası oynarız Fatma.
Katılalım. Ha Roman. Oynarız kanka. Biz saçımızı bir yaptıralım da. Ya ben bu kombinimle fotoğraf çekilemedim ya. Yanarım ona yanarım.
Üzüldüğün şeye bak. Koşturuyoruz bir saattir. Bence 10 dakikamız var. Yetişiriz. Ne diyorsunuz? Yetişiriz, yetişiriz.
Ben pembe elbise giyecektim. <coughs> Uyumlu olsun diye.
Yemekte hiç herhangi bir davet yok. Ben eşofman giyeceğim.
Ben de.
Story atacağım, ben giyerim elbisemi. Ben video çektim, editledim de.
Hayır, vlog dedim ben.
Vlog çekemedim çünkü bunu çektim.
Aa, güzel olmuş bayağı.
Aa ne güzel olmuş ama.
Evet. Kız ne yakışmışsın ya.
Kız ne güzel çıkmışsın.
Evet beyaz. Tam benimki değil mi burası? Mi?
Ne?
Ben onu belki Reels atarım.
Harbiden.
<laughs> Yani çok güzel duruyor. Ben beyaz araba istiyorum içi.
Ay ben dedim zaten sana alıyorum ben o arabayı.
5 milyoncuk be.
Hayır.
Aynen. O da. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Koşturuyorum. Odada görüşürüz. Hatta çıkınca görüşürüz. Sizleri kocaman öpüyorum. Kombinimi değiştirdim. Saçımı yıkadım. Havluyla çıktım. Şu an Feride'yi arayacağım. Ve onlar daha inmedi. Nasıl yetişecekler? Çok merak ediyorum. Saat 7.30'da en son işlemi alıyorlar.
Efendim.
Ne yaptınız?
Çıkıyoruz şimdi.
Ben çıktım şu an aslında önden gitsem mi? Tutmak için bir tık.
Git git.
Hadi bay. Evet duydunuz, ben gidiyorum. Bu elbiseyle nasıl koşturacağım? Erkekler de bizi arayıp diyor ki yemek efsane. Kesinlikle gelmelisiniz. Ama o sırada biz saç yaptırmaya gidiyoruz. İnşallah kızlar da yetişir. Bir saç için bu kadar uğraşacağımı hiç düşünmezdim ama çok merak ediyorum. Herkesin saçı çok güzel oldu lüle lüle. Ben de yarın fotoğraf çekileceğim. Tenis kortunda dalgalı yapacaktım. Akşamdan yaptırmak işime gelecek bir tık. Ha bir de şöyle bir şey var. Çekiliş varmış. Saçını yaptıran, davete gelen misafirler. Her kadın olarak tabii ki erkekler maşa yaptıramıyor. 3 kişiye Philips seti hediye edeceklermiş. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben yetiştim ama inşallah kızlar da yetişir. Saçlarını yaptırabilir diyorum. Oh çok yorucuydu. Koştur koştur. Benim saçlarım kurudu. Kızlar da gelmiş.
Sen alınca mı geldin?
Evet. Kanka 2 dakikada kurudu.
Şuraya koştum koştum nasıl geldim var ya.
Evet benim saçım bitti arkadaşlar. Dalgayı çok beğendim. Ben beğendim. Bu arada çok güzel oldu. Ve dalga... Evet şu an harbiden. <laughs> Çünkü kolay sarımı bakıldığında. Güzel oldu çünkü. Ben bir de böyle iri dalgaları severim. Şimdi Sıla'nınki yapılıyor. Sıla'nınki bitince... Sıla'nınki bitmiyor. Çünkü Feride yaptırıyor bir de. Yani onlarınki bitince artık yemeğe gideceğiz. Çünkü ben açlıktan öleceğim ama güzel oldu kız. Yemekte görüşürüz. Saçlarımız bitti. Şu an yemeğe gidiyoruz. Biz yemeğe geç kalacağız.
Acımdan ölmüşüm ya.
<laughs>
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Barbekü çok güzel kokuyor ya. Ferideciğim saçın nasıl oldu? Yorum.
Gayet güzel oldu. Sloş çantası almadığı için onun çok kötüsünü toparlıyorum.
Çok <laughs> Sıla'yı topar. Neyse yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Söylemek amaçlı öyle açtım. Artık bugün burada bitiyor. Yarın görüşürüz. Çünkü daha bir şey yok. Yemekten sonra yatış ve...
Karaoke'ye hazırlanacağız.
Kanka bir şunları söyleme, Allah kahretmesin seni ya.
Çekmek zorunda kal.
Ben karaoke kombinimi kızlarla yapıyorum. Gelin buraya. Karaoke varmış arkadaşlar. Ben unuttum. Özür dilerim sizlerden.
Bir ona hazırlanalım biz.
Ona hazırlanalım.
Evet.
Aynen.
Zaten kapalı mekandaymış, etek giyebiliriz o yüzden.
Aynen.
Süper, süper.
Tamam.
İstediğimizi giyebiliriz.
Okey.
Abla bana elbise vereceksin.
O zaman ben bu elbiseyle mecbur kalacağım. <laughs>
Ben sana çiçekli elbisemi vereyim.
Olsun hayatım.
Onu sevmiyorum ben.
Çok da güzel yani.
<laughs> Fazla çiçekli. Neyse kapatıyorum. Arkadaşlar yemekteyiz şu anda. Biliyorsunuz vlog her anı çekmek demektir. Siz bunu öğreneceksiniz. Bunlar böyle ama bunların böyle minnak olduğuna bakmayın. Şu masanın bak şuradaki şöyle hepsi onların.
Yalan söyleme.
Hepsi sizin arkadaşlar. Hepsi sizin. Sen özellikle gitmiş cacık almış bir kase.
Enerji lazım bize.
Hı.
Neyse.
Bunun yanında.
Evet güzel olur. Güzel olur. Öyle yani yemek yiyeceğiz. Sonra karaoke'de görüşürüz.
Buraya geldik. Dedik ki 3 tane zero.
Ben
Kadın da dedi ki az önce arkadaşınız 3 tane zero söyledi.
Hayır, ablanız da direkt.
<laughs> Ablanız dedi.
3 tane zero söyledim. Bunlar da tekrar söylemiş, ona güldüler. <laughs>
Sağ ol kanka.
Fatma. Dayak yemin ederim.
Ben bir yemek yiyip geliyorum. Dedim ki o kadar yemek yedik, yapmayın şunu kendinize dedim.
Büyük tabak al aşkım, o sana yetmez.
Ve Sıla doymadığı için tatlı almaya geldi.
Saygısızlık olmasın diye dedim. Bir tanesini Fatma'nın eline vereceğim. <laughs>
<laughs> Bir tanesini bana. Ben yemeyeceğim.
Tabii tabii.
Şaka şaka oğlum, ben sana eşlik edeceğim.
Tabii ki de.
Siz oraları görmeyeceksiniz ama çünkü Sıla istersen koyabilirim. Tatlı yerken kahve şimdi dedikodu yapacağız.
Hayatım koyarsın, üstüne müzik koyarsın, merak etsinler. <laughs>
Dudaklardan okurlarsa yavaşlatma.
Bir dakika, şimdi tatlı seçebilir miyiz? Şu konuyu bırakalım.
Ben cheesecake sevmiyorum.
Sevmiyorum hiç mi?
Hiç sevmiyorum.
Bir tane şundan koyalım ya.
Sen onu seviyorsan al. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Tat Allah.
Kanka. <laughs> Ben şundan istiyorum, haşhaşlıdan.
Haşhaşlıdan.
Kızlar ben de tatlı yemeye karar verdim.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Evet, ıslak kek var orada brownie'li.
Ne yemeye karar verdin?
Ve şey var, Hindistan cevizli cheesecake var.
Şunu tutsana bir Feride.
Tutamam şu an.
Neden?
Elimi kaldıracak gücüm yok.
<gasps> Ben muhallebi alayım bize değişik değişik.
Al ondan.
Bak bu sütlaç.
Ondan isterim.
Tamam.
Bir tane ben isterim
Tabağa
Büyük
ondan.
sığmayacak ama o yüzden
tabak.
Versene.
Kanka şundan almayalım mı? Anladın mı?
Ben ondan yemeyeceğim. Çok çikolatalı.
Oy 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 yedi beni.
Konum bildiriyorum arkadaşlar. Odadayız, tatlı yiyeceğiz. Şimdi kahvemden bir yudum alıyorum.
Konum 4134.
4134 yani kahve içiyorum.
Cheers.
Cheers.
Şşş, şuraya gel.
Evet Feride, sonra edit yap. Bugün mü? Şu an mı? Bu saatte mi atacaksın?
Ama
Bunlar böyle tatlı yiyecek.
pardon, yarısını sen aldın. Şu tabak Feride'ninmiş. 2 dilim almış kendi her şeyden.
Bu Feride'nin, bu...
İkimizin Fatma şimdi, abartma.
Kanka
Şu revaniler senin, geri kalanı benim.
Revani bir tane yiyeceğim dedim.
Hayır, dişimin kabuğuna yetmez dedim. Bak beni yalancı çıkarma.
Tamam da ben birini yiyeceğim, siz yemeyecek misiniz dedim.
Revaniden iki tane al. Bir tanesi benim dişimin kabuğuna yetmez dedin.
Tamam, o yüzden ikinciyi sizin için istedim ben aslında.
Yo, bunu döndüremezsin. Sen bayağı kendin için istedin.
Allah belamı versin, onun için istedim yemin ederim. Revani'nin tadına bakacağım.
Trileçeyi çok severim biliyor musun?
Abi revani çok kötü yapmışlar. Keşke Feride yapsaydı.
Allah Allah.
Kanka harbiden kötü.
Yaparım. Yaparım niye demiyorsun?
Sana bile 5 yıl sonra yaptı.
Ben söylediğim için yaptım.
Evet bile istedim.
Ayıp işte.
Neyse arkadaşlar, konum bildirdik, biraz da konuştuk, tatlıyı da gösterdim. Biz dedikodu yapacağız, bipleyemem oraları, uğraşamam. Editçi kurgucu benim biliyorsunuz. O yüzden hazırlanacağız ya hani, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız.
Geç kalacağız. Okula geç kalacağız arkadaşlar.
Kalacağız.
Çanta kardeşliği.
Tabii canım, biz kaliteli takarız. Abla diyorlar.
Kimeydi bu laf?
Kanka bunu ne kadar aradık biliyorsun değil mi ama?
Evet ya, Dubai'den bulduk sadece.
Evet ben gitmedim ama ben de buldurttum. Evet kanka.
Evet. Olsun. Aramak da güzeldi. Dubai'den almak daha güzeldi hatta, biliyor musun?
Bu bizim için bir zevk. Biz Dubai'den aldık canım.
Evet.
<laughs> Biz Dubai'den aldık.
<laughs>
Şu kız artık hazır olabilir mi? Biz hazırız. Erkekleri uyandırmaya gideceğiz. Erkekler uyuyor ama şu şahsın şu saç olayları bitmiyor. Gerçekten Feride ya. Hadi.
Ben sana ne dedim? <laughs> Ben yine erim. Bak Türkçem gitti.
Abla diyorlar. Yapma diyorlar. Onu çekeceğiz daha hadi. Hadi.
Ama bak sana dedim.
Kucaklarım seni Feride Sıla'yı dövüyor.
Koruyor, orada öyle gezdiririm.
Ciddi.
Asla.
Arkandayım aşkım.
Bedavalara indirim. <laughs> Kendi telefona bildiririm. <laughs>
Kanka sen neden bunun devamını biliyorsun?
Hayatım ben diyorum çingeneyim diye.
Çingeneyiz kızım, ne oldu?
Ha yani. Neden biliyorum biliyor musunuz? Keşfetime çıkıyor bazı insanlar, o yüzden biliyorum yani.
Sıla'nın keşfeti sakat değil.
Fake'ime çıkıyor arkadaşlar.
Fake yani, orijinal hesap kaliteli.
Bütün çöp herkes orada <laughs> yani.
Çöp deyince aklınıza ilk kim geldi? Tamam.
Bedavalara indirim. <laughs> Gel telefona bildiririm. Arkadaşlar şu anda düğün var otelde.
Bak kızarttı ya.
Dedim ki gelin gidelim bir göbek atalım. Yok, gelmiyorlar.
Kanka yabancı müzik çalıyorlar.
İlla ki roman havası çalacak orada. Feride hadi, Feride 50 geçiyor, hadi Feride.
Keşke. Feride Allah cezanı versin. Hadi artık ya.
<laughs> Bu kadar şeye böyle karşı yine uyuşuk uyuşuk yapıyor ya.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Benim odaya gidelim, babetleri giyelim. Onlara diyelim ki biz de hazırlanıyoruz. Hazırlanın, lobide buluşalım ondan sonra.
Ben şu an onlara yazayım, onlar hazırlanır.
Hadi çekelim.
Aynen. Hadi gel Sıla.
Hazırım. Hadi tamam kapat, video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, tatilimizin sonuna geldik. Gözlerimdeki yorgunluktan anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Buraya kadar da <laughs> güzeldi. Erken bitti. <laughs> Böyle 5 gün daha burada olsak, tadını çıkarsak çok okeydi yani. Her şey çok güzeldi ama o yüzden tadı damağımızda kaldı. Konuşamıyorum bile. Feride, tatil hakkında ne düşünüyorsun?
Tatil hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. Çok güzeldi. Her şey çok iyiydi. Ben çok eğlendim. Sadece yağmur yağmasaydı sanki daha böyle cıvıl cıvıl bir etkinlik olacaktı gibi hissettim. Biz de Mayıs'ta yağmur yağmaz diye düşünmüştük.
<laughs>
Ama olmadı.
Hiç öyle olmadı.
Mayıs'ta doğum günü senin haftaya bir de.
Evet ya, ben doğdum.
İyi ki doğdun.
Doğdun.
<laughs> Ben doğuyorum Kaan.
Happy birthday.
<laughs>
İyi ki geldiniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonrakinde görüşürüz.
Biz de seni çok seviyoruz.
Görüşürüz ya inşallah.
İnşallah, inşallah her zaman.
Sen ne düşünüyorsun Sloş?
Ben çok eğlendim. Hep beraber çok güzel bir enerji içerisindeydik bence. Çok mutlu ayrılıyorum buradan. Keşke bitmeseydi diyorum. <laughs>
Evet ya, bir gün daha olurdu.
O zaman görüşürüz diyorum.
Ağladım. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı yani. Donk. Bye bye.